Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün F C Mobile oynuyoruz. Bugün ilk teke tek, ondan sonra bir maçta karşı atak atacağız. Bir gelenek oldu bu. Aynı e-futbolda maç oynamak gibi. Bunda da önce teke tekle başlıyoruz. Ondan sonra geçiyoruz karşı atağa. Umarım güzel ve keyifli bir maç olur. Kadromuz rakipten iyi. Rakibin kadrosu ne kadar kötüyse artık arkadaşlar. Ben de kadromu iyileştirmeye çalışıyorum ama hani şaka yapmıyorum. Bu oyunda gerçekten kadro geliştirmek zormuş ya. Hani ben mi taktiklerini çözemedim bilmiyorum ama zormuş. Gerçekten zormuş. Elimden geldiğince ama halletmeye çalışıyorum. Görüyorsunuz iyi kötü. Biraz toplamaya başladık arkadaşlar kadromuzu. Maçımıza başlıyoruz. Umarım güzel bir maç olur ve bizim kazandığımız maç olur. Yüksek ihtimalle bizim kazandığımız maç olacak zaten. Tchouaméni, Zidane. Hayır, hayır. Önce bak orta sahaya oynayacaktım. Ondan sonra orta saha Moukoko'yu oynayacaktı. Orada bir yanlış oldu. Zidane. Herif güzel pas yapıyor şu an ama sıkıntı yok. Onda atabilecek ayak görmedim ben. Hackett. Foul mu yaptım? Gerçekten o foul mu? Ona foul mu dedin gerçekten? Çok güzel girdi araya. Zidane. Zidane. Forlan. Diego Forlan. Diego Forlan. Çıktın atağa. Evet oğlum. Çok güzel kaydın, aferin. Tchouaméni. Forlan. Jovic değil. Diouf attı. doksana taktı boş kale golü bile. Neden? doksana taktı, o kadar ciddi vurdu anlamadım ama Forlan kaçırdı beni. Hayal kırıklığına uğrattı. Diouf gerçekten çok güzel bitirmiş. Defansa dokunma şansı vermeden güzel bir bitiriş yapmış Diouf. Ve maç tekrar hareketlendi. Oyun tekrar başladı. Forlan baskıda. Ben sürekli baskı yaparım böyle. Hatta ikinciyi de çağıralım. Kosuna çünkü bu adamı yeneriz diye düşünüyorum ben. Oyun olarak da bence boş top oynuyor şu an. Çünkü tamamen boş top oynuyor. Ancak pas çeviriyor yani. Bizim böyle şeylere ihtiyacımız yok. Biz de pas çeviriyoruz tabii. Gollerimizi hep paslı fark etseniz ama bu kadar pas yapmak bir yere ulaştırmaz diye düşünüyorum. Derken derken mükemmel bir gol attı adam. Onu nereden atıyorsun kanka? Tebrik ederim abi ben bu golü. Hani adam bana kapak yaptı resmen. Al dedi bak dedi pastane olmuyordu dedi. Çok güzel bir gol attı. Bizim kaleci de evlere şenlik. Evlere şenlik. Kızımız var. Güzel gol yedik. Golün de güzelini yiyeceksin. Forlan'ı yordu bu arada koşmaktan.
Mokoko sırf koşarak gidebilir. Gerçi yanında Capdevila var. Ama Mokoko çok hızlı. Mokoko topu unuttu. Mokoko. Mokoko vurdu, olmadı. Zidane önüne gelmedi top Zidane'ın. Gördünüz, pas pas bir şey yapmadık. Kaleye indik direkt. Teşekkürler Türkiye dedik. Mokoko iki bire çevirdi. <laughs> Şöyle bir kanka, hatayı sen yaptın. Gözünü seveyim, neye sinirleniyorsun? Hatayı sen yaptın. Ben atarım abi. Neden geri çevireyim ki beleş golü? Atacağım tabii. Buldum atarım ben. iki bir. Tamam, savunmayı biraz daha dikkatli yapacağım. Nasıl dikkatli yapacağım? Şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Böyle amele gibi üstüne koşmak yok. Bu şekilde. Foul verdi sandım var ya. Öyle bir sinirlenecektim ki tahmin bile edemezsiniz bak. Benim çok böyle delirdiğimi falan görmüşsünüzdür, sinirlendiğimi. Ama öyle bir şey görmemişsinizdir. Neyse ki foul değilmiş sadece. Ben öyle sanmışım. İlk yarı bitmiş. Tchouaméni'ye güzel bir pas. Oo, Langoni girdi araya. Langoni kim lan? Jovic. Ah, içimden geçti top. Tamam. Pası döndürsün, önemli değil. Zaten adamın da artık şeyi düştü. Morali mi düştü diyeyim. Tchouaméni'ye. Diego Forlan. Diego Forlan. Teşekkürler Türkiye. Sarı kart göstereceğim adama. <laughs> Neden bilmiyorum ama Forlan çok güzel bir gol attı. Diego Forlan görüyorsunuz. Aslında çok da köşeye gitmemiş top fakat gol goldür diyebiliriz. Forlan neden değiştirdi? Benim bu otomatik oyuncu değişikliğini kapatmam lazım ya. Biz de mi sevinirken mi geldi o, ne olduysa Forlan gitti şu an. Ya Forlan'ın gitmesi bu maçta çok önemli değil de. Oynuyorduk yani Forlan'la. Mokoko. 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 Oo, adam da benim yaptığım gibi savunma yapıyor. Zekice. Güzel geldi. Ama bir şey çıkmaz diye düşünüyorum. Çok kötü gittik o adamla. O adam orada kaldı. Neden kaldı? Öyle gol olmaz kankam maalesef. Topu dikeceğim. Her şeyin de gol olmasını bekleme kankam be. Ne dersin? Aa, kaydım ama alamadım. Tchouaméni. Dokun artık. Evet. Capdevila. Jovic kıpkırmızı. Çok yorulmuş. Şu Forlan'ın yerine giren var ya. Tam bir kazma ya. Gerçekten zaten altmışlık bir adam diye biliyorum ben onu. Yedeğim hiç yok. Yedeklerimin hepsi böyle çapulcu. Hani yanlış anlaşılmasın ama çok kötüler yani. Zidane. Zidane. Yatırdı kaldırdı. Zidane. Zidane. Çok şık hareketler yaptı ama sonuç gelmedi. Diouf değil. Diaby Miaby bir şeyler. Adları çok karışık benimkilerin ya. Zidane o kadar yorulmuş ki koşamıyor. Diouf.
Biraz da biz pas yapalım dedim ya. Takılıyorum şu an. Dakika seksen dokuz zaten. Bizim atmıştık. Adam forvet. Şov yapıyor bugün. Girdi. Bu arada oyun hiç durmadı, fark ettiniz mi arkadaşlar? Güzel maçtı. Tebrik ederim. Oyun çünkü hiç durmadı. Sürekli böyle bir aktiflik, güzel bir maçtı yani. Tabii rakip kadro olarak zayıf olduğu için kadrosu çok kötüydü rakibin. Oynasak daha gol atar mıydık? Atardık. Ama bu maça çok daha asılmaya gerek yoktu. Ben bir teke tek daha atacağım bugün farklılık yaparak. Çünkü bu maç hiç durmadığı için kısa olmuş gibi hissettim. Oo, mesela kadro gücü mükemmel adamın. İnanılmaz yüksek. Atak kısmı yetmiş altı, orta sahası seksen beş, defansı seksen bir. Bakalım bu maç nasıl olacak mesela. Hani böyle kadrosu altmışlık adamları yeneriz. Onlar önemli değil. Bu adama karşı benim full fokus oynamam lazım. Bu adama karşı odaklanmak lazım. Bu maçı kazanmamız lazım arkadaşlar. Ben şu an ciddileştim fark ettiyseniz. Hani adamın kadrosunda bir tek sağda bir Odgaard var. Bir tek o sırıtıyor. Onun dışında hepsi seksenlik adamlar. Forlan, Jovic, Zidane, Jovic, Forlan, Tchouaméni. Çok güzel geldik. Hayır hayır bak Forlan boş ortada ya. Çok güzel gelmiştik arkadaşlar. Gerçekten mükemmel gelmiştik ama Benedetto? Benedetto kim lan? Ya nasıl foul o? O nasıl foul? Geçemedi. Önünde durduk. Foul verdi ya. Ulan topu ayak soktum, ondan sonra top gitti. Ne yapacağız şimdi? Bomboş bir foul verdi ve hakem gerçekten. Yiyemeyelim öyle goller. Bak en sevmediğim goller. Forlan'ın önünde kalmadı top. Tchouaméni geçemedi. Sıkıntı şu an. Çok açık çünkü. Tam uzaklaştırdım. Forlan indiremez. Stoperleri çünkü hepsi upuzun. Forlan. Zidane. Tekrar Forlan. Zidane. Tekrar Forlan ama kötü bir pas. Maalesef çok da kalabalık gelmiştik. Şu an geride eksik yakalanacağız. Odgaard verdi. Benedetto falan kim bunlar ya? Ben bilmiyorum ya da. O da olabilir. Benedetto ile hareket yapıp duruyor. Çok güzel uzaklaştırdık onu ya. Forlan. Bravo Forlan. Zidane. Çık topla. Çık topla, evet. Bak kaçtı. Mokoko. Mokoko bir sıfır. Mokoko attı bir sıfır.
Güçlü rakibe de atarım dedi Mokoko. Mokoko yukarıdan kendini unutturup gerçekten çok güzel bir koşu yaptı. Bek de bırakmış Mokoko'yu öyle takılsın diye. Mokoko böyle şeyleri affetmez. Sever böyle topları kendisi ve golünü attı. Güzel. bir sıfır öndeyiz şu an rakibimize karşı. Bize kıyasla güçlü bir rakip. Çok güçlü bir rakip değil öyle. Sadece bize kıyasla güçlü. Bize kıyasla zaten oyunun çok güçlüdür şu an. Forlan şık hareketler yapıyor. Diouf. Zidane. Mokoko. Mokoko demin ters kanattan attı golü bu arada. Zidane. Zidane. Kalecinin üstüne gitti. Keşke pas verseydim çünkü daha iyi bir vuruş çıkarır diye düşünmüştüm ben ama maalesef vuramadı. Mokoko. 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 Mokok. Ya Mokoko. O kadar hareket yaptın, şey yaptın, onu atamadın mı gerçekten? Uzak köşeye zıbanacaksın işte ya. Capdevila. Jovic. Kötü, çok kötü bir pas attı. Allah'tan ara pası atamadı bak adam. Goldü bu arada. Hakem golümüzü kesti arkadaşlar. Ben isterim. bir sıfır önde kapattık ilk yarıyı. Bakalım ikinci yarıda bizi neler bekliyor. Ama keyifli bir maç oluyor. Rakip iyi olduğu için. Kevin De Bruyne. Jovic onu kovalıyor. Jovic bir altı saat kovalar herhalde o hızla. De Bruyne de çok hızlı bir isim değil neyse ki. Tam sürekli hareketi yapma. De Bruyne oynadı. Yedik mi? Yemedik. Bilerek diktim faulü versin diye. Şu an böyle pozisyonlarda uzaklaştırmamız gerek sürekli. Hani böyle buradan atak kurmaya çalışırsak bir top kaybına emeklerimiz heba olur. Hiç gerek yok. Zidane. Bak. Fark ettim Wi-Fi'de bir sıkıntılar olduğunu, merak etme. Tekrar Zidane sende. Jovic. Tchouaméni. Tchouaméni çok güzel geçti. Forlan doksana Trivela. Forlan. Dakika altmış iki. iki sıfır öndeyiz. Şurayı keşfettiğim güzel oldu. Ben şuradan bir şeyler atayım. Forlan ama çok güzel gol attı. Son vuruş özellikle çok klas arkadaşlar. Bakın. Gerçekten çok güzel bir vuruş. Trivela değilmiş bu arada. Ayağının üstüyle vurmuş. Ben Trivela sanmıştım. Heyecanlanmıştım ama değilmiş maalesef. Şuradan takımı ileri atacağım ben. Çünkü adam moral olarak düştü artık. Daha fazla atabiliriz. Şuna çarpı yapacağım. Forlan. Jovic. Adam artık kaymaya başladı. Aa lan ulan. Forlan. Önüne attık topu kardeşim. Daha ne istiyorsun? Neye, nereye istiyorsun ya? Forlan oyna hemen.
Diogo. Kalecinin üstüne vurdum ya. Yanlışlıkla kalecinin üstüne vurdum. Gerçi yön yapamadım. Adam şu an başlarda nasıl oynuyordu? Şu an nasıl oynuyordu? Fark etti, oynuyor. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Yani şu an böyle şey takılıyor ama ben fullememiştim arkadaşlar. <laughs> Ben yemin ederim fullemedim. İnternet sıkıntısı mı oldu o an? Ne olduysa. Ama ben fullememiştim yani. Jovic. Jovic. Jovic kaçırdı. Forlan dönüşünü atamadı. Yani şu an bu pozisyonlar çok önemli olmadığı için arkadaşlar atayım da atayım diye özen göstermiyorum. Daha çok takılıyoruz şu an. Jovic. Jovic. Orada Cordoba geldi. Jovic. Verdi Zidane. Zinedine Zidane. Zinedine Zidane. Çalımlarla geçebilirim diye düşündüm arasından ama olmadı. Mokoko orada top bekliyor. Mokoko. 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 Mokoko vuramadı. Adamı ayağına vurdu Mokoko. Tam şuraya oyna, buraya oyna. Buraya oyna. Ve maç bitiyor. Bize karşı güçlü rakibimize iki tane atıp evine yolluyoruz arkadaşlar. İlk yarısı güzeldi. İkinci yarı adam baktı oynayamıyor. Saldı ondan sonra. Ama güzel bir maçtı. Bizim açımızdan özellikle çok güzel bir maçtı. Keyifli bir maçtı. Ne kadar çok maç dedim, fark ettiniz mi? Burada hedefleri vesaire tamamlanmış. Ben onları alırım. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.